Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün omsi ikideyiz. Belen altı nokta üç güncellemesinin gelmesiyle birlikte üç tane, bildiğim kadarıyla üç, evet üç üç. üç tane yeni güzergahımız var. Geçenlerde bir tanesine gittik. Şimdi de e, Meydan Ihlamur Caddesi'ne gidiyoruz. altı yüz elli iki hattındayız arkadaşlar. O çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz B M C procity aracımız tekrar bizlerle. Zaten bu vardı ama uzun süredir böyle körüklü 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 dediniz. O yüzden körüklüyle oynuyorduk. Şöyle aracı göstereyim. Araç tamamen Halil Can kardeşimin yapımı, e, tarafımı, skin'i komple ona ait. Kanalımıza özel yapılmış bir şekilde yaptırmak isteyen arkadaşlar Discord sunucumuzdan iletişime geçebilirler. Bu çok sevdiğim bir söz. Menfaatiniz ne yöneyse kıbleniz oraya döner. İncinmişsin dedi. Etiket B M C procity videosu sizlerle arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz diyeyim tekrardan. Şöyle bir bakalım.
Merhaba, hayırlı işler, hayırlı işler.
Muavinimiz de burada. Bu muavin beni bitiriyor zaten. Şunu, ulan bu arabayı kullanmaya kullanmaya bu arabayı unuttuk biz. İyi mi? Tamam lan, başlatmayın tam kartınıza. Evet. Şöyle etiket faça size içini de göstereyim arkadaşlar. Aracın şöyle, pardon. Bu arabanın ışıklarını ben çok seviyorum. Ee, bunu da Beko Bey kardeşim öyle tanırsınız. YouTube'da falan o şekilde çıkıyor. O vermişti bize. Şöyle hemen başlayalım. Sigara paketlerimiz burada mı? Burada. Sopamız burada. Arkadaşlar yolcuları Türkçe konuşma olarak ayarladım diye hatırlıyorum. İnşallah da öyle ayarlamışımdır. İnşallah bir terslik yoktur. Bu arada şöyle yapalım. Sen niye buraya geçtin? Dur lan be. Heh. Sen bir kapan. Sen bir şöyle gel bakayım çiğ. Ayarlar. Koltuk ayarı. Ulan ben aşağıya çekiyorum. O ileriye gidiyor. Hı. Şöyle dursun. El frenimizi indirmişiz. Ama arabamız niye gaz yemiyor? Lan böyle miydi? Değildi. Ne lambası yanıyor lan burada? Aa. Kapı açık lan.
Anam. Aa, el frenin ayarını ters yapmışız oğlum. Sorunumuz buradan kaynaklıymış ama bir saniye, bu olmadı. Ayarlar, koltuk ayarı. Şunu az daha mı yakınlaştıralım? Evet, bence bu seviye iyi. Yok. Tamam, şimdi hazırız gençler. altı yüz elli ikiye yeni gidiyoruz abi. Bize yolu göstersin. Yoksa elimize alırız.
Ne biçim kullanıyorsun ya?
Korudu vallahi.
Bak. Bu arada arkadaşlar, e, Ramazanınız mübarek olsun. Tüm Müslüman aleminin. Siz bu videoyu izlediğinizde artık tüm Müslümanlar gibi oruçlu olacağız. Oruçta <clears throat> videolara biraz daha özen gösterip dikkat etmeye çalışacağım. Çünkü akşamları herkes artık yorgun, argın bir şekilde olacak. Dayı sen nereden geliyorsun ya? Biraz daha eğlenmek isteyecek. Kimisi izinde olacak. E, kimisi ailesiyle vakit geçirecek falan falan arkadaşlar. Bu şekilde. Ama bu zat-ı muhteremler kızdırırlarsa ağzımı bozmayacağım ama lafımı da esirgemem biliyorsunuz. Bu arada bu arabada ventil sesi vardı. Dediniz ki abi ventil bu araba yakışmadı. Şimdi bu salaklar binmez. Neden binmeyeceğini de ben çok iyi biliyorum. Buna da ayrı bir ayar çekeceğiz.
Merhaba, hayırlı işler. Sonunda gelebildiniz. Hayırlı işler. Ağaç olduk burada.
Abla dalga mı geçiyorsun bak işine ya. Ulan yolcular gecikmeden şikayetçi. Yolcu bundan şikayetçi. Ulan biz kime edeceğiz şikayetimizi ya? Allah aşkına. Biz kime edelim abi şikayetimizi? İllallah geldi ya. Bıktık abi. Yani bir tanesi de demiyor ki kaptan haklısın. Sabahtan akşama kadar yollardasın.
Ne biçim kullanıyorsun ya?
Bütün şehrin al. Bütün şehrin yükünü sen taşıyorsun. Kaptan Allah razı olsun. Demiyorsunuz ki ya. Ulan yalnız var ya, bu arabayı özlemişim ha. Oğlum sen de habire telefonla konuşuyorsun. Ne ayaksın sen ya?
Hayırlı işler.
Kaptan merhaba.
Merhaba, hayırlı işler.
Beni birileri arıyor. Biraz sonra onun icabına bakarız. Telefonumuzu da kapatamadık. Kapan lan. Ha. Hala çok ısrarlı arıyorsun da. İşim var kardeş. Biraz sonra dönüş yapacağım sana. E kanka anlat. Ya bu da telefon elinde abi, bunu ne anlatmasını bekleyeceğiz ben bilmiyorum ki. Allah seni kahretsin. Süreceğin arabanın ben var ya. Ulan bu güneş efektini ben nereden açtım ya? Bir yere dönsek de kurtulsam.
Hayırlı işler.
Sağ ol canım.
Hayırlı işler. Sonunda gelebildiniz. Ağaç olduk burada.
Benim ayarımı kaçırma. Abla indiririm şimdi aşağıya bak. Nasıl bir yüzsüzsün ya. Ulan güneşten önümüzü görmüyormuşuz biz. Kör olmuşuz, haberimiz yok. Heh? Kapı zili çaldı.
Bunun arkadaşlar bu arada bunun ventilini söktük. Dedi ki ön kapıdan inilmez.
İyi günler, merhaba.
Öküz. Oğlum siz ön kapıdan inme hastası mısınız ya? Dedi ki B M C'de ventil olmasın. Biz Körüklü'de kullanırız. Çok mantıklı bir karar verdiğimizi düşünüyorum. Lan bunun. Anam. Vay ağzına tükürdüm perdesine bak lan. Baya işe yarıyormuş ha. Aa.
İyi günler, merhaba.
Hayırlı işler.
Sağ ol canım. Aleykümselam. Bunlar düğme bastı mı ki lan? Oğlum bu salaklar düğme basmadan bile kafasına göre inmeye çalışıyor ya. Yani bu kadar yüzsüz olunmaz güzel kardeşim. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Maşallah bu hat da yoğun ha. Ama ben bu durumdan bıktım.
Merhaba, hayırlı işler.
Merhaba ablacığım.
Merhaba, hayırlı işler. Merhaba, hayırlı işler.
Aleykümselam. Oo dayı. O da Harranlıymış. Ben de İzmirliyim. Ulan bu salaklar niye binmedi? Kaldı orada. Kalın abi, abla yapacak bir şey yok yani. Sen binme. Ne oldu lan? Evet, bu arabayı ne tutuyor?
Bir dakika. Ortalık birbirine girmiş. Oha. Ulan bin sekiz yüz liralık oyun az daha bizim on bin liralık direksiyonu kıracaktı ya. Yalnız arkadaşlar ben bir şeyin daha farkına vardım.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Sağ olun. Vallahi dayı geç kaldık ya. Kusura bakma. İşin acele ise taksi tut. Niye beni yoruyorsun? Yani biz de burada maaşla çalışan bir insanız. Şurada vereceğin sekiz on lira. Çene yapma bana. Oraya gelirsem ağzını burnunu kırarım şimdi. Hey yavrum hey. Yeşil yanıyor da biz geçeceğiz. Kırmızıda geçiyor, yeşilde duruyor lan bunlar. Oğlum. Benim burada duram yok mu lan? Var. E siz niye arkadan biniyorsunuz?
Neden çok geç geliyorsunuz? Belediyeye şikayet edeceğim sizi.
Bir dakika arkadaşlar. O belediye şikayet edeceğim sizi diyen nerede lan? O nerede o? Gelsin bana anlatsın bakayım derdini. Gelsin. Böyle arkada konuşması değil o. Duymuyorum zannetmeyin. Beni şikayet edecekmiş. Hayret bir şey ya. Gelsin abi anlatsın bana. Böyle bir yüzsüzlük olabilir mi ya?
Yani arkadaşlar siz de video izliyorsunuz. Var mı bir hata kusurum ya? Mis gibi araba kullanıp duruyorum. Yani yolcuların rahat etmesi için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yok abi. Belediyeye şikayet edeceğim sizi. Ulan evde kocasına karşılık veremez. Gelmiş buraya bana şikayet etmekten bahsediyor ya. Sonra ben kızınca kızdı oluyor. Araba burada böyle duruyorken ben bir kapak fotoğrafı alayım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada hala yeşil yanıyor. Ulan şunu da düzeltelim ya. Heh. Haydi abi. Haydi. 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 Oğlum bu lambayı mı yakmayı unuttular ya? Ne bu? Hele şükür. Şöyle içeri geçelim biz de. Çok da orasıyla burasıyla oynamayalım.
Neden çok geç geliyorsunuz? Merhaba.
Selamun aleyküm.
Belediyeye hayırlı işler edeceğim sizi.
Bak o ikide bir de belediyeye şikayet edeceğim diyen abla. Benim sinirimi bozma. Yemin ederim dönerim meydan durağına geriye. Eve geç gidersin. Kocan seni aldatıyor zanneder, boşar boşar. Heh. İnsan olun ya. Ulan oyunun içindeki eski arabalardan sizi konforlu arabaları taşıdık. Hala laf anlamıyorsunuz. Kafanıza göre bir şeyler sayıyorsunuz ya. Ayıp ya. Yeşil yanmıyor mu lan? Yanmış anasını satayım.
Ne biçim kullanıyorsun ya?
Allah korudu vallahi.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bu güneş gitti mi ya? Gitmiş.
Ramazan ya. Ondan sesimi çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden sağ olasın ablam.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayırlı günler, hoş geldiniz.
Merhaba, hayırlı işler.
Sağ olun, merhaba. Sizin tam kartınızı sevsinler. Abi tam kart bastılar mı? Seviyorum. Öğrenci falan basarlarsa sevmiyorum. O zaman az para alıyoruz ya. Adam plakaya adını yaptırmış lan bak, sıfır altı Cemil altı yüz elli yedi. O ne sesi lan? Lastik hava basıncı sesi gibi. Ulan dayın dükkanın önünde bacak bacak üstüne atmış oturuyor, gördünüz mü? Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Dayın benim otobüsten büyük dükkanın önündeki. Orada bir terslik var.
Hayırlı işler. Neden çok geç geliyorsunuz?
İyi günler. Merhaba.
Sonunda gelebildiniz. Belediyeye şikayet edeceğim sizi.
Ağaç olduk burada.
Bak bu üç oldu. Ne olur yani beş on dakika geç kaldıysam kardeşim. İnsan hayatını riske mi atalım?
Ne biçim kullanıyorsun ya?
Allah korudu vallahi.
Allah korur. Yani beni germeyin. Şu direksiyonun başında benim ömrümden ömür gidiyor ya sizin yüzünüzden.
Hayırlı işler.
Bak bak salak bilmiyor bak. Bak şimdi.
Merhaba, hayırlı işler.
Yani illa şu muavinin durduğu kapı açılacak. Açmıyor mu lan? Eşek gibi bineceksiniz diğer kapıdan. Babanızın otobüsü mü bu?
Ne biçim kullanıyorsun ya?
Sövmeyeceğim ya. Mübarek Ramazan ayındayız abi. Sövmeyeceğim. Ama bunlar da çok kaşınıyor. Ulan bütün yolu geldik, bu hala telefonla konuşuyor ya. Sen nasıl bir yüzsüzsün? Burası şimdi Ihlamur Caddesi mi? Ulan duran birini geçtik. Boş verin. Siktir edin arkadaşlar. Karıştırmayın. Ara yerde kaynadı o durak. Ya şu ön kapıdan inilmeyeceğini bir öğrenemediniz be mübarek. Herkes de ön kapıya geliyor ya. Allah Allah.
Şaka gibiler ya. Lan herkes inat gibi abi ön kapıya gelip duruyor. Çıldırtıyorlar beni. Çok geç, çok geç, çok geç. Ulan o kadar geçse erken gelenini bulun biraz. Evet arkadaşlar, yoğun yolculuğu Belen altı nokta üç güncellemesindeki altı yüz elli iki nolu hattı tamamladık. Şöyle hatta biz de bir gidelim yukarıya, arabamızı park edelim. Tanıdık eş dost abilerimizle orada bir çay içeriz. Ulan bu oyunun güneş parlamasını açmaya da gelmiyor ya. Bak bizim dayılar kahvede oturuyor. Biz çıkacağımız için bunlar yatarda zaten. Şöyle arabamızı... Ayıp olur mu lan? Hareket amirliğinin önüne bari alalım ya. Ayıp olur değil mi? Dayı bir çay içeceğim çıkacağım zaten ya. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Belen altı nokta üç güncellemesiyle birlikte yeni hatlara devam ediyoruz. Bildiğim kadarıyla son bir hattımız kaldı arkadaşlar. Buradaki etiketler de tatlı duruyor ha. Son bir hattımız kaldı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüş, yorum ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yarın akşam saat yirmide görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.